A'da 5 kişi gösteriyorum.
Bariyer kuruldu.
Buraya smoke geldi.
Değil mi?
Oğlum ok bizim eve gitti amına.
Aha.
Al bakayım.
100 100 kanka, çok güzel. Aldınız böyle.
Ah be, bizim jet gelseydi alırdık orayı.
Spike yerleştirildi.
İleriyi tarıyorum.
Fatih iş yaparsan aldık roundu.
Yedi benden.
O da çatıyor, o da çatıyor.
Short var bir tane.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Dinlen.
İnfosu yok diye.
Abi,
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be oğlum.
Tek tabanca.
Bir tane değmedi.
Nice try.
Kanka adam affetmiyor, koşuyor amına.
Bariyer kuruldu.
Yerler böylece
Geliyorum.
Dibine. Kuvvet işareti burada.
Girdi C'ye.
Kal orada.
Dolduruyorum.
Cep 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 görüyor kanka, açık.
Ben döndüm.
Cep.
Dön, dön bırakma.
Dönüyorlar.
Sola sendeler.
Cep dikkat.
Bir düşman kaldı. Spike C'de düştü. Spike yerleştirildi.
Koru.
Jet indirildi.
Enti.
Beyler takım kaptanı olarak
Kanka açılmana gerek yok.
Koşuyor, koşuyor.
Saldım C'yi.
Sal sal.
Ciddi olamazsın. 78 vurdum, can çekti.
Yardım.
Diğerleri site'de.
Spike yerleştirildi.
Çekilin yolumdan.
City yakın. Jet.
Bir düşman kaldı.
Yavaş.
Bana mı yakın?
Operatörü alsana.
Nerede?
Kanka orada hemen önünde.
Kanka 3 tane ultimiz var.
Duvar kuruldu.
Abi spike attı. Kanka. Ya kanka Allah Allah.
oynuyor
Yardım.
Spike yerleştirildi.
Tam kafadan.
Uç bakalım var, drone var.
Kuvvet işareti burada.
Sağ sol yakın heaven altı var.
Oyna ya. Direkt side'a at kanka. Hiç problem değil. Mutlaka gösterir. Ya burada
Orada.
İleriyi tarıyorum.
Solda. 3 burası. 3 3 çık çık çık.
Hepsi burada oğlum.
Bariyer kuruldu.
Dolduruyorum.
Kill var mı?
Yok.
Ya kanka bu ne amına koyayım ya. Beşi burada ya. Smoke çıtara.
Sage açık da ha Reyna. Şunu da öyle. Ya bana girdi kapalı be ya ama.
Arkaya bakmıyoruz.
Jet'te bir şey var kanka bence ya. Piçi yönlendiriyor bizim takımını.
Arka var. Arka geliyor. Samanlık geliyor.
Sova yok edildi.
Geldi mi?
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
yerde.
Böyle
Alırsınız lan hadi.
İleriyi tarıyorum. Şok oku.
Spike yerinde.
Kanka CT baksana. Drone atayım.
Uç bakalım.
CT baksana beni koru.
Şurası.
Double door, double door, double door yardım.
City'ye de geçer kanka.
Dinlen artık.
Nice.
Düşman kaldı.
Üçü tamam.
Hepsi orada bir yerdeydi o da. C'ye duydum ben sanki.
Double girdi.
Yardım
O oyuncan mı diyor adam? CT CT Reyna.
Short'tan
Av başladı.
Görüş sağlıyorum. Kuvvet işareti kurdum.
Helal. Can lazım.
Devam devam.
Can lazım. Neyse.
Yürü, site'da.
Gözlerini kapatalım.
Şok oku.
Böcek.
Duvar kuruldu. Spike yerinde.
Satma satma.
Bir düşman kaldı.
Toprağa dön.
Bayağı vurdum.
Heaven'dayım sonra.
Bayağı vurdum.
Yani Heaven'dan aşağı iniyor.
İndi indi indi.
Bir de drone'umu bekle istiyorsan geliyorum.
Operatörü koruyacak kanka, operatörü koruyacak.
Şu an ses.
Ben gidiyorum abi. A'dan arayacağım.
Double door.
Bana yardım et, bana
Bir city bir double door.
Arka yok kanka, arka yok.
yardım et.
Benim ultim var kanka, gelemem.
Ultisi var, ultisi var.
Solun var ya. Cross'un tekleyecek, vuracak o seni.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Double door kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
109, 109, 109.
Çok zor.
Çok ok.
Yeni sikeyim.
Bir body, bir body.
Helal olsun.
<laughs> Ya dedim ki az canım olsa kendini öldürecek ama.
Niye girdim?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Av başladı.
Bariyer.
Gökte ne var? Kuvvet işareti burada.
Beni kaldırsana istersen.
Yavaş yavaş arkamda.
Spike yerinde.
Dibine.
Kaldır.
Double var, double var. Bekleyin arkalıyorum.
Dolduruyorum.
Kaldırman lazım.
Görevin daha bitmedi.
Bir düşman kaldı.
Low HP, low HP, double.
Kuvvet işareti tarıyorum. Dolduruyorum.
5 vurdum
Buldum.
Gösterdim.
amına koyayım.
Reyna short yakın.
A'da düşman var.
Çok iyi.
Reyna short yakın.
Short var kanka, short var. Bir tane short var.
Geber.
Helal lan.
Duman atıyorum.
Suyu alın abi.
Ne yapıyorsun lan?
Uç bakalım. Duman indi.
Spike yerinde.
Ultim hazır.
Bariyer kuruldu.
Aç ultini aç.
Dolduruyorum. Titriyecek. Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Bitti de.
Orada. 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 Izle.
Tertemiz.
Nice.
Reyna'ya söylememiz mi lazım kanka?
Taraf değiştiriliyor.
Devam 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 devam.
Devam oğlum, devam, ne oğlum?
Attın hemen bana yok daha ses.
Uzatma.
Mid var. Şey double door, double door.
Son 10 saniye.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Spike drop.
Spike
O da
Adaydı adaydı.
C'de düştü.
burada, o da burada, o da
Kuramaz zaten.
Tam kuramadım.
burada.
Kuramadım.
Ultim hazır.
Nice.
Yok bir şey yok.
Helal Fatih.
Reyna ben A'ya bakmadım kanka.
Yavşaklar ya. Kanka satmayın bak, bitsin oyun. Anasını sikeyim. Helal helal.
Bir düşman kaldı.
Düşman yer.
Heaven'daydı.
Oğlum hadi relax relax. Çok güzel be.
Vay.
Saldıranlar kazandı.
Eline sağlık beyler kanka.